Three, two, one.
Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz e, kuracağımız klan takım hakkında bir bilgilendirme olacak arkadaşlar. Henüz klanı kurmadım. Ee, klanı kuracağız arkadaşlar oyun içinden. Ee, alımları Discord adresimizden yapacağız. Ee, o yüzden bu videoyu çekiyorum. Bilgilendirme amaçlı. Ee, Discord'uma, Discord adresimize gelmeyen arkadaşlar e, videonun açıklamalar kısmına Discord adresimi bırakacağım. Oradan gelebilirler. E, Discord'a giriş yapabilirler. Çünkü alımları Discord adresinden yapacağız arkadaşlar. Klanı henüz kurmadık ama e, klanın adını ve logosunu belirle, belirledim arkadaşlar ben. E, sizlere şimdi sizlerle onu, onu da paylaşacağım. Ama e, burada bir videoyu kısa bir durdurup arkadaşlar e, kanala abone değilsek kanala abone olup videoya like atarsak çok sevinirim. Benim için çok önemli. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Biraz can sıkıcı ama yaparsanız çok sevinirim. E, kanala abone olup videoya like attıysak e, devam edebiliriz arkadaşlar. Klanın ismini Kargaşa olarak düşündüm arkadaşlar. Yine de her şey net değil arkadaşlar. Sizin de önerileriniz, e, istekleriniz olursa bana Discord adresinden e, ulaşarak yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Ama şu anlık e, kafamda net bir şey var, o da Kargaşa. E, logoyu da ben e, zaten hazırdı bende. P U B G Mobile'de de Kargaşa isimli bir klanım vardı arkadaşlar. Daha sonra e, başka bir klana geçip oradaki arkadaşlarımla çok samimi bir ortamda dört yıl boyunca P U B G Mobile'de o klanda devam ettim. Ama öncesinde Kargaşa isimli kendi klanım vardı P U B G Mobile'da da. Ee, o klanın logosunu da yine oyun içinden tanışmış olduğum bir abim vardı, Orhan abi diye. Sonra onunla da aramız bozuldu gerçi. Çok da önemli değil ama ona yaptırmıştım. Kendisi de grafik tasarımcısıydı. E, logomuzu o tasarlamıştı. Yine o logoyu kullanıp e, burada da P U B G New State'te de Kargaşa ismiyle devam etmek istiyorum. Şimdi sizlere o logoyu göstereceğim. Ben kendim logonun güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şu an ekrana gelecek. E, görmek isteyenler, daha detaylı görmek isteyen arkadaşlarımız videoyu durdurup o şekilde de bakabilirler. Ee, ben beğeniyorum arkadaşlar. Sizler logo hakkında ne düşünüyorsunuz? Yine videonun e, yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, kurallara, şartlara gelecek olursak arkadaşlar, nasıl alım sağlayacağız, nasıl yapacağız? E, bunları an- anlatmam gerekirse de. Arkadaşlar Discord adresimizden e, klana alım için ayrı bir kanal oluşturulacak. O kanaldan bize e, video veya video linki atmanız gerekecek. Sizi izleyebilmem, görebilmem için. E, altmış F P S altında e, oynayan arkadaşları maalesef alamayacağız. E, cihazınız altmış F P S destekliyor olması gerekiyor. E, Yani en azından klana belki alım sağlayabiliriz ama e, benim de içinde dahil olacağım takımın içine içerisine altmış F P S e, alamayan arkadaşlarımız giremeyecek maalesef. Bunu söyleyeyim. Neden böyle bir kural var diye soracak olursanız arkadaşlar, oyun zaten yeni bir oyun, siz de biliyorsunuz. Ve optimizasyon problemleri var ne yazık ki. Her cihazda stabil çalışmıyor. Bundan kaynaklanan sebeplerden dolayı ne yazık ki altmış F P S'i desteklemeyen cihazlarda oynayan arkadaşlarımızın, e, klana alımını sağlayacağız. Fakat, e, benim de içinde olduğum takıma dahil olamayacak bu arkadaşlar. İlla ki video çekmek için veya bir etkinlik için, e, onlarla da oynayabiliriz, oynarız da. Ama asıl takımın, az takımın içerisinde ne yazık ki altmış F P S'i desteklemeyen cihazı olan arkadaşlarımız olamayacak maalesef. Kuracağımız bu takımla arkadaşlar ranklar kasacağız, e, turnuvalara katılacağız, etkinliklere katılacağız. Her şeyi yapacağız aklınıza ne gelirse. O yüzden gerçekten, e, e, Discord adresimizden alımları video ve video linkleriyle yapacağız arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Söyleyecek olduklarım bu kadardı arkadaşlar. Aklınıza bir soru, soru takıldıysa eğer, e, videonun yorumlar kısmından veya Discord adresinden bana ulaşarak sorabilirsiniz. E, sorularınızı cevaplıyorum. Atlamadan herkesin sorusunu cevaplıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, ka-, kanala hala abone değilseniz abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Allah'a emanet olun.